Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde Aşçıoğlu Mahallesi Orhan Bıçkı Sokak üzerinde kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde bir vatandaşın mülk sahibi olduğu tarlasından geçen asfaltı kepçeyle yerinden söktüğü iddia edildi. Yolda asfaltın olmadığını fark edemeyen otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybederek kaza yaptı.
Çocuğun durumu nasıl?
Meydana gelen kazada otomobilde yolcu olarak bulunan FK yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından yaralı FK ambulansla Uzunköprü Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Öte yandan çevredeki vatandaşlar yolu tarla sahibinin kepçeyle kapattığını belirtti.
Adamları gördüm ya.
Tanıyor musun bu adamları, görsen tanır mısın?
Görsem tanırım. Ben buraya bir şahin koyun. Şahin koyun var dedim buraya. Bugün ben burada durdum kalkıp kazarken burasını.
Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.